Anahtarı al gel, arabayı çek.
Kaza Kocaeli'nin Fatih Sultan Mahallesi Yörükler mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre A Y idaresindeki otomobil rampa aşağıya indiği esnada sürücüsünün kontrolünden çıkarak yüz elli metre uzunluğundaki uçuruma yuvarlandı.
Altına şöyle şey aşağı kayma.
Defalarca takla atan otomobil ters vaziyette durabildi. Kazanın şiddetiyle sürücü ve teyzesi G A yaralandı. Durumun yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesiyle bölgeye itfaiye, sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Oraya önde gidecek, kafa arkada gidecek. Burayı
Kısa sürede adrese ulaşan itfaiye ekipleri otomobilin bulunduğu alana inerek yaralıları kurtarmak için çalışma başlattı. Sıkıştığı yerden çıkarılan yaralılar sağlık ekipleri ve kaza yerine gelen vatandaşların yardımıyla sedyeye alınarak ambulansa taşındı. İki yaralı ardından Kocaeli Şehir Hastanesi ile Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü.
Biz bir geçelim. Dur ben bir geçeyim. Şu yanlardaki siyah yerlerden.
Öte yandan sürücü K K'nin teyzesi G A ile ahırlarında bulunan hayvanları beslemeye gitti ve evlerine döndüğü esnada kaza yaptıkları öğrenildi. Polis olayla ilgili inceleme başlattı.